Kontes. <laughs> Ay, annem. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Özledin mi sen beni? Oy, oy heyecanlandı. Heyecanlandı kızım, heyecanlandı. Deli kız. Oy ben de seni özledim kız. Ne yapıyorsun sen? Ama şu çantamızı almamız. Ay dur dur dur, tamam sakin. Tamam sakin dur dur dur. Dur çantamızı alalım kız. Ay Allah'ım. Annem. Tamam dur bekle. Bekle. Deli heyecan mı yaptın? <laughs> Tamam tamam sarıldın yeter dur. Eve gidelim ama, eve gidelim ama. Her yeri çamur etmişsin. Ay yordun kız beni. Ay dur kapıyı açalım. Deli kız. Anneyi mi özledin sen? Eşek. Dur. Kontes. Bekle. Sana mama vereceğim de varsa. Bekle orada. Ay. Aha mamamız varmış. Ama kedi maması. Gel kabını bulalım. Gel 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 gel. Ay, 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 ay. Tamam atlama. Telefonu düşürdün, Allah seni kahretmesin değil mi? <laughs> Bak şu halime bak ya. Şşt kız koş hadi. Eşek. Kurtum benim. Deli kızım. Tamam gel hadi gel. Nerede kabın? Çok mu sevindin sen? Çok mu sevindin? Kaba bak ya. Kabı ne yapmışsın? Dur dur. <laughs> Tamam yalama dur, yalama dur. Ay. Dur açalım dur. <laughs> Paketi bile açtırmıyorsun. Kes. Bekle. Tamam bekle. Bekle. Aferin. Heh.